Sene 2014. Bugüne kadar motosiklet dünyasında alışık olduğumuz bir sistem var. Düşük hacimli motosikletlerde tek silindir olması. Fakat Yamaha 2014 yılında kalbinde çift silindir blok bulunduran R25 modelini piyasaya sürdü ve rakipleriyle rekabet konusunda önemli bir hamle yaptı. 250 cc sıvı soğutmalı Dodge çift silindirli motoruyla 12.000 devirde 35 beygir güç, 10.000 devirde 23.6 Nm tork üretmesiyle ve estetik görüntüsüyle piyasanın altını üstüne getirdi. Honda ise CBR 250 RR modelini duyurdu. Bakın CBR 250R demiyorum, CBR 250 RR diyorum. Yani çift silindirli hali. Honda CBR 250 RR 250 cc sınıfıyla ilk kez elektronik gaz kolu teknolojisini sundu. Konfor, spor.